Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözüm kapalı Roblox karakteri yapıyoruz. Bunları seçmeyeceğim. Yani seçeyim ya da. Gözümü kapattım şu anda.
Çok az kaldı. Eğer bize yol verirsen bunu
Bu çıktı.
İyi kalpli bal diyarlılar.
Gerçekten gözüm kapalı.
Kapıdan geçmekte özgürsünüz. Gidin ve iyilik için ne gerekiyorsa yapın.
Saça geldik. Şunun gelmesini çok istiyorum. Şu da olur. Neyse. Evet. Hangi saç geldi ya? Nesi güzel. Evet dedik. Yok bu saç. <laughs> Konuşamıyorum. Yüzlerim de bu. Evet. Ya bu ne ya? Ya ben bu yüzlere gıcık oluyorum ya. Bu yüzleri takanlar varsa da özür dilerim. Yeniden yapacağım. Ya! Ya ben şu hayatımda hiç beceremeyeceğim bir şey becerdim. O canına. E nasıl yukarıya çık? Ben şu kızgın yüzleri istemiyorum. O yüzden yine değiştireceğim. Özür dilerim. Şunlardan birisi geldi kesin. Ama elim dokunamadı. Hangisi geliyor? Dokunamıyorum. Ya şu hep ortaya geliyor. Öyle düşünüyorum. Ah şu yüz geldi. Torsos ne ya? Geri kalanlar hep vücutla ilgili. Evet, şapka.
Merhaba.
Ya bu geldi gele gele.
Bak'ta yine yoğun bir çalışma görüyoruz.
Şunun gelmesini çok isterdim.
Meltem, Berkay ve ekibimiz bize bu programda neler gösterecek acaba?
Iceland yok ya, tamam bu geldi. Ya da yeniden <laughs> deneyeceğim. Üzgünüm.
İşte Meltem.
Hele ki şunun gelmesini hiç istemiyorum.
İlgili bir şey anlatacak galiba.
Ya bunun geleceği varmış. Şimdi üst.
Şimdi dikkatli bakın.
Güzel bir şey mi? Bu gelmiş. Bunu takmak <laughs> istemiyorum. Şimdi alt.
Ne güzel bir görüntü, öyle değil mi?
Şu geldi bence ya. Yeniden deneyeceğim.
Meltem'in yüzünün ne hale geldiğini görüyor musunuz?
Hii, bu geldi işte.
Yüzümüz ön bölümüne verilen isimdir.
Ya altım gözüküyor.
Alın, gözler, burun, yanaklar, ağız ve çenenin oluşturduğu bütün alanı içerir.
Altım gözüküyor gibi, bana ne? Çok gıcığıma gitti. İyi de, ya aşağı.
İnsan yüzünde 14 adet kemik ve 30 adet kas bulunur.
Ya nasıl ya ben beceremeyeceğim şeyleri bugün beceriyorum ya.
Bu kaslar mimik adı verilen tüm yüz hareketlerimizi kontrol ederler.
Pants.
Gülme Yüzümüzle gerçekleştirdiğimiz en belirgin hareketlerden biridir.
Ha, bu geldi. Ya zaten buydu. Şimdi de bu geldi.
Çoğunlukla mutluluk, eğlenme hissiyatı veya şaka, espri veya gıdıklama gibi aksiyonlara bir karşılık olarak ortaya çıkar.
Çok mu işe yarayacak? Fece aksesuar. Aa, hiç yok.
Hepsinde de genellikle güzel duyguların ifadesidir.
Gözüm kapalı değildi. O yüzden şimdi gözüm kapalı yapacağım.
Birkaç aylıktan itibaren bebekler bile gıdıklanınca gülerler.
Bu geldi. <laughs>
Hemen ilerleyen aylarda annelerinin ve sıklıkla gördükleri yüzlerin gülümsemesine gülerek karşılık verirler.
Bitti. Bitti. Bunları alabilirdim ya.
Vücudumuza ve insan psikolojisine olumlu etkileri çoktur.
Sinirim bozuldu. Ben hiçbir şey alamıyorum ya. Saç bile alamadım. Düşünün yani.
Şimdilik bu kadar.
Ha, freymiş.
Unutmayın, hayat ayrıntılarda gizli.
Ha, zaten fre yani.
Sadece dikkatli bakmak gerekiyor.
Ya bir Robux'luk bir şey koymamışsınız ya. Koymamışsın ya. Helal olsun Roblox ya. Arkadaşlar ama ben böyle Evet arkadaşlar, karakterimiz bu şekilde oldu. Ya benim çok gıcığıma gitti ya. Değiştirmek istiyorum. Üzgünüm. <laughs> Hadi bakayım eski karakterimi yapabilecek miyim? Bu. Bu. E şunu da yapabilir miyim? Yok. <laughs> Yüz buydu zaten. Pardon. Torsos. Unutuyorum. Şuydu. Ya abicim ben baya baya yaparım yani. Şuydu. E zaten buydu yani, tövbe bismillah. Bu muydu? Bu muydu? Buydu tabii ki de. Eski karakterim yok. Evet arkadaşlar. Şimdi az önceki yaptığım karakterle bir tane server'a gireceğim. Ama onu kaydetmeyi unuttum ya. Bir dakika, saç. Saç neydi abi? Unuttum ya. Ha tamam, buydu saç. Skin. Buydu. Evet, şapka. Abi, ya ben niye ikide bir her şeyi buydu? Şu. Buydu. Ve buydu. Bu muydu? Aynen buydu. Şimdi bir Tower of Misery'ye gireceğim.
Kalemler nerede gelecek?
Tower of Misery'ye de girdik.
Bu şu ana kadar gittiğimiz
Woohoo, woohoo.
orada neredeyse hiçbir şey bulamadık.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli bu oyundur kendisi. Ama bazen de değildir. Dın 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 dın.
Gitme. Kalp yokmuş gibi oynayacağım. Hoş. Ya işte zor olan şurası abicim. Hadi bu böyle durmuş.
Galiba güverteyi delmişiz.
Şimdi bize bir tıkaç gerek.
<gasps> Ya!
Bir de doğruyu söyledin.
Çok gıcığıma gidiyor ya. Ya! İçinden mi geçiyordu bu oyun?
Mükemmel bir tıkaç olmalı.
Unuttum yani ne zamandır oynamaya. Yani ne zamandır dediğim.
Tamam tuttum. Tamam ben tuttum.
Hey, beni itip kalkmayı kes beceriksiz marangoz.
Bu sefer de şuradan.
Seni bir elime geçirecek olursam eğer. Hey, şurada güverte yollanacak birisi bulabiliriz belki.
Aha, aha. <gasps> Çok uzaktaydı. Ha? O da benim gibi yapmaydı şimdi.
İşte ben de bunu söyleyecektim. Aklımı okumuş olmalısın.
Sonra giderim ama.
İki bürokrat düşüp Profesör, evi size emanet.
Ya! Öldü. Düştü. Öldü. Abicim çok zor. Çok zor. He bir de en aşağı inmesi. Hiç kimse geçemiyor ki orayı. Ya sinirim bozuldu. Tower of Misery'ye gıcık oldum. Çok gıcık oldum. Çok gıcık oldum.
Güçlü değil.
Ha, çünkü onunki bilge sakalı.
Haydi.
Güç sakalı tamamen...
Ya. Ya ben niye öyle bir delilik yaptım ki?
Keşke sakal dilini anlayabilseydim.
Ha, ben öğrenmek için bir ömür harcadım.
Her neyse sona gelelim. Bu arkadaşlar sonuna geliyoruz. Bay bay.